Uzun zaman önce bir kral ve kraliçenin Rapunzel adını verdikleri bir kız çocukları olmuş. Rapunzel'i çok seven anne ve babanın bilmediği şey, onun altın sarısı saçlarının sihirli bir iyileştirme gücüne sahip olmasıymış. Mother Gothel adlı bencil bir yaşlı kadın, Rapunzel'in saçlarının sihirli olduğunu biliyor ve genç kalmak amacıyla bu saçları kendisi için istiyormuş. Bebek Rapunzel'i kaçırmış ve ona hiçbir zaman prenses olduğunu söylemeden ormanın derinliklerindeki bir kulübede büyütmüş. Rapunzel'in saçları gün geçtikçe daha da uzarken her doğum gününde kulenin penceresinden gece gökyüzünde dalgalanan ışıklara bakmayı çok severmiş. Kuleden ayrılıp bu ışıklara yakından bakmayı istese de Mother Gothel buna izin vermemiş. Bu sırada Flynn Rider adında genç bir hırsız, kralın kalesinden özel bir şey çalmış ve kraliyet muhafızları onun peşine düşmüş. Hırsız aniden bir kule görmüş ve buranın harika bir saklanma yeri olacağını düşünmüş. Flynn Rider kuleye tırmandığında Rapunzel bir tavayla vurarak onu bayıltmış. Ardından gizlice hırsızın taşıdığı çantaya bakmış. Rapunzel çantanın içinde parlak altın bir nesne bulmuş. Bu ona çok tanıdık gelmiş. Flynn Rider uyanmış ve kendisini Rapunzel'in altın sarısı saçlarıyla bir sandalyeye bağlı bulmuş. Rapunzel ona kendi yaptığı dalgalanan ışıklar resmini göstermiş. Ertesi gün Rapunzel'in 18. yaş günüymüş. Flynn'e kendisini ışıkları görmeye götürürse çantasını geri vermeyi teklif etmiş. Flynn yardım etmeyi kabul ettikten sonra Rapunzel kuleden aşağı inmek için kendi saçlarını kullanmış. Rapunzel daha önce hiç dışarı çıkmamış. Ayakları çimlere değdiğinde "Oh" diyerek heyecanla bağırmış. Rapunzel ve Flynn maceralarının tadını çıkarırken takip edildiklerini bilmiyorlarmış. Mother Gothel ise onları arıyormuş. Hem kraliyet muhafızları hem de Flynn'in kızgın suç ortakları onun peşindeymiş. Hepsi tacı istiyorlarmış. Biraz zaman geçmiş ve Rapunzel ile Flynn kendilerini takip edenlerden kaçmayı başarmışlar. Bir sabah Rapunzel nefes kesen bir manzarayla karşılaşmış. En yüksek yerinde bir kale bulunan muhteşem bir krallık. Oraya doğru yola koyulmuş. Şehre geldiğinde kral, kraliçe ve kayıp prenses olarak bilinen bebeklerinin olduğu bir resim Rapunzel'in dikkatini çekmiş. Bebeğin tıpkı Rapunzel gibi altın sarısı saçları ve yeşil gözleri varmış. Flynn aslında birer fener olan dalgalanan ışıkları görmesi için Rapunzel'i kayıkla geziye çıkarmış. Flynn gece gökyüzüne bırakması için Rapunzel'e bir fener vermiş. Rapunzel de ona tacını teslim etmiş.
Ardından Flynn ve Rapunzel birbirlerinin gözlerinin içine bakmışlar. Birbirlerine aşık oluyorlarmış. Ancak daha sonra Flynn ve Rapunzel ayrılmışlar. Mother Gothel, Rapunzel'e Flynn'in tek isteğinin taç olduğunu söylemiş. Ama Rapunzel, Mother Gothel'ın yalan söylediğini fark etmiş. Rapunzel artık kayıp prenses olduğunu biliyormuş. Flynn, Rapunzel'i kurtarmak için aniden ortaya çıkmış. Ama Mother Gothel, Flynn'i çok kötü yaralamış. Rapunzel'in sonsuza dek kendisiyle kalmasını istiyormuş. Bunu yaparsa Flynn'i iyileştirmesine izin verecekmiş. Ama Rapunzel harekete geçmeden önce Flynn onun saçlarını kesmiş ve böylece saçlar büyüsünü yitirmiş. Büyünün etkisi yok olunca Mother Gothel hızla yaşlanıp toza dönmüş. Rapunzel artık özgür olsa da Flynn ölmek üzereymiş. "Sen benim hayalimdin" diye fısıldamış Flynn. Rapunzel'in gözyaşları Flynn'in üzerine damlamış ve parıldamaya başlayarak onu iyileştirmiş. Flynn Rapunzel'i kaleye geri götürmüş. Kral ve kraliçe koşarak kayıp prenseslerine sarılmışlar. O gece tüm krallık yüzlerce fener yakarak prensesin dönüşünü kutlamış. Prensesin eve dönmesine yardımcı olan bu fenerlermiş.